Evet, şu anda Yeşil Göl'deyiz. Ee, arkadaşlara geldik. Tabii geldik burada. Üç kişi daha var, kamp kurmuş. Ee, Yeşilgöl'de dün, dün gelmişler. Bu gece kalmışlar. Şimdi hareket ediyorlar. Tekrar geri dönüyorlar. Biz de şimdi arkadaşlarla e, üstten, dağdan tekrar geri döneceğiz.
Vücuda yapışıp da gitmeyenler var ya bir cins. Sinek.
Hı? Ağaç olmaz ki burada. üç bin rakımdasın.
Çam, çam yetişir mi?
Yeşilgöl, e, Erzincan Tunceli arasında sınırda bir göl. üç bin rakımında. Erzincan tarafında kalıyor tabi. E, Munzur Dağlarında yer alıyor. E, yaylacıların Temmuz ayından Temmuz ayına kadar, Ağustos ayına kadar yayla kurdukları bir yer. Munzur Dağları silsilesindeki en büyük göl, e, birçok göl var. Bunun hemen üst tarafında e, Karagöz Köyü'nün yaylalarında olan e, iki göl daha var, Navgöl. Aralarında bir kilometre var havadan e, uzaklığı. Buradan çıkışı var direkt o göllere. Sosyal medyadaki e, paylaşımlardan sonra e, ziyaretçi akınına uğrayan bir yer. Her gün üç beş kişi gelip ziyaret ediyor. Turlar geliyor, gruplar geliyor. Buraları ziyaret ediyorlar. Yeşilgöl'e e, gitmek için farklı rotalar var. Tendürek tarafından ve e, Kalar tarafından. E, geçen gün arkadaşlar geldiğinde biz gitmiştik. E, Kalar tarafından gittik. Tabi orta bir noktadan sonra ring yaptık. Yaklaşık yirmi bir kilometreydi arkadaşların iPhone telefonundan bakıp söylediklerine göre. Tendürek tarafı da hemen hemen bir on kilometre artı yapar. Yani yaklaşık otuz otuz bir kilometre olur tahminime göre. Ama tabi inişi çıkışı çok zor bir bölge. Yani aksiyon yaşayanlar için, sevenler için on numara bir yer. E, tabii ki kondisyon olması gerekiyor. Kondisyonu olamayan insanlar çok çok zorlanacaklar diye düşünüyorum.
Herkes gelip görmeli.